TÜRKİYE'NİN İLK LİSE KABUL MODELİ, telaffuz biraz benim için zor. Başvurular başladı. Bahçeşehir Koleji'nin yeni bir çalışmasıyla alakalı haberde devam edelim.
Liselerine öğrenci kabulü için uyguladığı APPLY FENTEK Lise Kabul Modeli için başvurular başladı. APPLY FENTEK sistemi için son başvurular 7 Mayıs'ta alınacak. Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Liselerinde öğrenim görmek isteyen ve APPLY FENTEK sistemine başvurularını tamamlayan öğrenciler ilk aşamada online sınava girecek. Aday öğrenciler sistemin ilk aşaması olarak 9 Mayıs 2020 Cumartesi günü saat 11'de tek seans olarak yapılacak sınava online olarak kendi evlerinde, kendi bilgisayarlarından katılabilecekler. Genel Müdür Özlem Dağ, Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Liselerinin 2006 yılında açılarak bugün Türkiye'nin dört bir yanında öğrenci yetiştirdiğini vurgulayarak APPLY FENTEK'le ilgili şunları söyledi. Kurucumuz Sayın Enver Yücel'in vizyonuyla 2006 yılında açılan Fen ve Teknoloji Liseleri şu anda Türkiye genelinde geleceğin bilim insanlarını, mühendis adaylarını yetiştiriyor ifadelerini kullandı.